Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şey oyunum e, yarın bu videonun devamı gelecek diyordum. Geldi. on bin lira şu anda burada. Bakın.
İyi işti metal arkadaşım.
otuz üç bin liramız var şu anda.
Benim olacak.
Hmm.
Sen benim bu hayattaki en iyi icadımsın.
Kapı aldık. Alanı büyüt.
Son durak kütüphane.
Ha, elli bin istiyor. Biz daha o kadar gelişmedik be. Neyse. Trooper'ımızın her şeyi
Güzel, kapı hala kilitli.
yerli yerinde olsun.
Kertenkele, sen yükseğe tırman. Ben ayaklarını bağlayınca sen de aşağı gelirim.
Ama milyon diyor.
Devir, tamam mı? Tamam kedi çocuk.
Yok.
Yapışkan kertenkele.
Bunlar için mi para verdik? O, ama bunun için para vermemiz iyi olur.
Baykuş kız gerçekten önemli. Merak etme kedi çocuk, bana bırak. Süper baykuş kanadı.
Aa şef. Güzel.
Tamam, işaretini bekliyorum.
Paramız direkt bitmiş.
Flosiflash şehre göz attı. O kötü çocuğu gözden kaçırması imkansızdı. Ayrıca Flosiflash tekme ve yumruğuyla da asla başa çıkamazdı. Yapabiliyorum, evet.
on altı bin olmuş direkt. on altı binimizi alalım. on dokuz bin olmuş. Yok, on altı bin o zaman bizde e, üç bin olması lazım. Benim kafam benim kafam karıştı. Biri beni şu yerden <laughs> kurtarsın.
Beni hemen yere bırak seni
kırk bin lazım orası içinde. O zaman arkadaşlar biz direkt bir yüz bin yapalım.
Bu kocaman robot minik pisiciyi üzdü mü yoksa? Ha? Şimdi onları bağla. Merak etmeyin, Flash Pistem sizi kurtaracak. Ama öyle yok ki, o sadece bir kitap.
Arkadaşlar Arkadaşlar e, şey on bin olun, on bin ne ya? E, yüz bin olunca görüşürüz.
Zamanı geldi.
Arkadaşlar e, şey
Bir dakika, bu duvarda bir kırık var.
<clears throat> sol üstte gördüğünüz sol üstte gördüğünüz yerde arkadaşlar yüz bin
İçeri girmek istemiyorum. Belki biz
yüz bin lira var görüyorsunuz ki. Buradaki her şeyi alabilecek.
Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan
Ama bakın direkt iki bine düştü. Bu oyunda para çok çabuk harcanıyor ya. Bir de ben niye beyefendi gibi öyle güzel güzel yerden geçmek varken başka yerden geçtim.
Evet.
Ve Greg
Kertenkele.
Bu videomuz bayağı uzun olacak burada.
Son olarak Connor.
Önceki videomuz yirmi bir dakika sürdü.
Pijama maskeliler.
Eskiden bin beş yüz yapan kişi şimdi arkadaşlar parası bankamatikteki. Orada otuz bin lira biriksin alacağım. Girdiğimiz çıktığımız masraf ya. Oradan giriyoruz, yukarıya çıkıyoruz, gene masraf.
Aa, bilim gösterisi duvarın arkasında. Romeo'nun girmesine izin vermemeliyiz. Aa, pijama maskeliler. Jetpack'imi aldığımı görmeye geldiniz demek. Jetpack mi? Onu neden istiyorsun? Dünyayı yönetirken bir de yürüyeceğimi mi sandınız? Bu imkansız. Ben uçacağım. Ha, ayrıca herkesin bacasından içeri bu muhteşem kokuşmuş spreyle koku salacağım.
Birazcık, birazcık buraya bakalım.
Ve tabii kokuyu temizlemek için uğraşırlarken de dünyayı ele geçireceğim. Bu bir felaket olur. Maskeliler, buna derhal dur demeliyiz. Süper sıçrayan kedi. Ben de girmesini engelleyeceğim.
Ben de yapacağım, ben de. Çantaların girmesini engelleyeceğim ya. Bana ne, bana ne.
Romeo.
Çantalar girmesin.
Ne? İşte şimdi son dokunuşlarla tasarımımı bitiriyorum. Süper güçlü kertenkele. Evet. Dikkat et kertenkele. Bak kayıyor. Yapışkan kertenkele. Sürüngenler aşkına bakın. Romeo'nun eldiveninin bir parçası kurtulunca
on altı bin olmuş. Biz alalım.
Bir zıplayan eldiven. Eldivenimi tamir edip size göstereceğim.
Vallahi içimde kaldı.
Pijama maskeliler.
Alacağım dedim de daha kötüsü oldu. Ay çilem bitmedi benim gidip gelmekten ya.
Hızlı olurum. Dayan baykuş kız, seni kurtarmaya geliyorum.
Arkadaşlar şöyle zıplayarak A F K bırakacaksınız. O sizi
Görmüştü. İşte o.
birkaç saat öyle geçirsin. Para böyle.
Kedi çocuk. Laboratuvardan
Ben gene kesiyorum. Bayağı bir para kasıp görüşürüz. Arkadaşlar tamam, bay bayağı bir şey saat oldu. yüz bin liramız var şu anda. Buradakileri yetmeyecek biliyorum. Ama en azından şunu alalım. İçimde kaldı. iki milyon lira. Ha, elli bin.
Süper bir gün varken neden sıradan bir gün
Arkadaşlar neyse. Biz bedavadan e, uçağı da alabileceğiz.
Fancy Nancy Clancy ile gününüz süper geçsin. Her hafta sonu on birden itibaren Disney Junior'da. Biz hortlak kızlarız. Grup arkadaşları ve en iyi arkadaşlar.
Birazcık da televizyonu açıp izleyelim.
Müzik aletlerinizi alın. Ve şarkılarında bir ve hortlak kızlara eşlik edin.
Tamam. yirmi yirmi bin lira lazım bize.
Disney Junior'da.
Tamam, yirmi bin aldık.
Heyecan verici bir şeye hazır mısınız? Muhteşem, olağanüstü ve benzersiz sürprizler. İşte Nancy. Bu imkansız. Ve hiç olmadığı kadar
Tamam neyse biz gidelim şuraya.
Değil mi? Ve şimdi olağanüstü olma zamanı. Fancy Nancy Clancy.
E biz şu anda uçak alamıyormuşuz ki. Ya portalmış, unutmuşum.
En güçlü kahramanlara, en hızlı uçanlara,
Biz götüreceğiz Flamingo.
en iyi kükreyenlere.
Arkadaşlar şimdi paramız kesin e, on bin olmuştur.
Süper kahramanlar ayında tüm kahramanların
Çünkü birkaç dakika beklediğinizde paranız on bin oluyor ve bakın on bin olmuş.
Muppet Bebekler şimdi.
Tamam. Şunu alalım. Tamam. Tamam, kırk bin. kırk bin olacak. Tamam arkadaşlar, burası park yeriydi uçakların.
Maceraları.
Sağ sol yaparak gidiyorum niyeyse.
Olmak üzere Gugukçu. Nasıl oldu Meli?
Tamam. O zaman biz ee, şey boş durmayalım. Birazcık havaalanını gezelim. Ne kadar yapmışız diye. Arkadaşlar. Anca arkadaşlar bu iki şeyi yaparken arkadaşlar bu iki şey bu iki kişi arkadaşlar varken olan yerden ve şimdiki olan yere bakın. Gerçekten bir havaalanı oldu he.
Dönüşle başlıyoruz işte böyle.
Şu dergiyi de alalım.
Kollarını yukarı kaldır. Tanesi gibi süzül. Bir kar tanesi o.
Tamam. Şimdi de o uçağı alabiliyor muyuz? Bir bakalım. kırk bin herhalde. Evet, kırk binmiş. Bunları alamıyoruz. Bu on beş bin. Biz bir de inme yolu yapacağız. Kendimiz kendi yerimize inmek için inme yolu yapmamız lazım.
İşte bu. Nedeni elbise. Bu çok uzun.
Tamam. iki bin lira yapalım. Orada tamam. Arkadaşlar şimdi bu uça bir tane uçağı almayı deneyeceğim.
Herkese merhaba. Clover harika dans figürlerinden öğretebilecek misin sence?
Bir bakayım. dört yüz binmiş. Tamam.
İşte yine başardık.
Arkadaşlar bayağı kesintili bir video oldu. O yüzden ben paranın dört yüz e, şey şey dört yüz bin olmasını bekleyeceğim. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar tamam, oyuna geldim. Oyunda şu anda kırk bir bin sekiz K param var. Ve oradaki uçağı sonunda alabileceğim. Ay dört yüz bin.
Merhaba çocuklar.
Şu heybetli uçağa bakın, haydi binelim.
Korkutmayacağıma dair sözümü çiğnedim. Eğer mesele çanta ve sırtlanlarıysa korkun gitsin. Bunu duyduğuma sevindim.
Korkutmayacağım.
Affedersiniz, eğer izin verirseniz dostumla sohbet ediyordum. Yani konuşacak şey. Kertenkele mi? Haritayı ve kaçın, haritayı ve...
Aa, olamaz. Gerçekten üzgünüm.
Aslan koruyucular, onları toparlayalım. Yeniden. Aslan koruyucular son güne kadar
E, kontrolleri yokmuş bunda. Bu nasıl bir uçaktır? Yarın da e, şey bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Yarın da herhalde bu havaalanı biter. Kontrolü bastım.
Mickey Mouse Çılgın Maceralar az sonra Disney Junior'da.
Süper bir gün varken neden sıradan bir gün geçiresiniz ki? Ben hallederim. Parıltılı kıza göre mis gibi duruyor. Pijamaskelilerle Fancy Nancy Clancy ile gününüz süper geçsin. Her hafta sonu on birden itibaren Disney Junior'da. Bir hortlak yaparız. Ve en iyi arkadaş.
Arkadaşlar tabletten olmuyor mu ya acaba?
Müzik aletlerinizi
Merak etme, acaba tabletten olmuyor mu ya?
ve şarkılarında bir
Allah Allah.
Vampirina'nın garip şekilde müthiş bölümlerinde gruba katılın. Nasıl çalınacağını biliyoruz. Vampirina Disney Junior'da. Şimdi hortlatma zamanı.
Disney Junior'dan pijama askerlerle sihirli anlar. Romeo kedi çocuğu gerçek bir kediye dönüştü. Robotun onu evcil hayvan olarak almasını önlemek için zamana karşı yarış başlar.
Kedi çocuğu. Bak. Ve şuna bakın. Çimende bir kırmızı nokta var. Neden bilmiyorum ama o noktayı yakalamalıyım. Acele etmeliyim. Evet. Romeo, bu şeyin geri tuşu nerede? Asla söylemem. Peki, o halde ne tür bir hayvan olmak istersin? Yapamazsın. Aa, yapma. Lütfen, lütfen, lütfen. Bir hayvan olmak istemiyorum. Geri tuşu bunun şu tarafta, tamam mı?
E bu sürülmüyormuş ki tabletten. Yenileyelim.
Kedi çocuğu.
Bu uçak niye sürülmüyor saat?
Olmadı, neyse. Videomuz bu kadardı. Bundan sonra bir dahaki videolarımızda daha görüşmek üzere. Hadi bay bay.